Fakir amca, fakir amca uyanman gerekiyor fakir amca.
Oh, ne oluyor be? Ne oldu Maşa?
Takip et beni. Çok güzel şeyler oluyor.
Ne oluyor be? Ne oluyor?
Sadece takip et beni.
Oha, ne oluyor be burada? Oo!
Fakir buraya bir tane karate kursu açılmış. Yaşlı bir tane bunak bana karate öğreteceğini söylüyor. Ben ona bir vursam iki seksen uzar lan. <laughs>
Remin gel bakalım, gel bir meydan oku. Aa, kurt kız sen de mi geldin?
Evet fakir.
Oo, hoş geldin. Hadi gel bakalım, merhaba.
Merhaba evladım.
Burada Enes size meydan okuyormuş.
Gelsin bakalım.
Enes seni çağırıyor.
Ya fakir ben öylesine dedim, niye çağırıyorsun?
Enes gel.
Enes amca şimdi namayı yedi.
Geliyorum. Şey dedim size, yaşlılığınızdan dolayı sizinle kavga etsem sizi saniyesinde yere sererim de he, onu demiş fakir ya. <laughs> Normalde siz zaten sizinle kavga etmem, çok yaşlısınız yani uymaz bana, anladınız mı?
Ya öyle mi?
Ana nereye gitti? Gördünüz mü? Korktu benden. Aa! Fakir, fakir yardım et, kafamı kopardı adam.
Enes iyi misin?
Merak etmeyin, ölmedi. Ona yaşlılara karşı saygılı olmasını gerektiğini öğretiyorum.
Kopararak mı veriyorsun? Ben şimdi vücudumu nasıl geri alacağım? Fakir yardım et.
Demiştim sana ya, bu ninjalarda var bir şeylik ya.
Enes amcamın şimdi vücudu tam oldu. Enes amcamın vücudunda bir değişiklik göremiyorum. Eskiden de beyni yoktu. Şimdi de beyni yok. Yani normal.
Maşa!
Tamam tamam sustum. <laughs>
Enes Maşa doğru söylüyor olabilir. Akılsız davrandın. Al işte akılsız başın. Derdini vücudun çekiyor. Artık kafan da yok.
Size bir iki numara yapayım mı?
Yap, nasıl yapabileceksin? Ha? Ne yapıyorsun?
Fakir adam benim kafamı top gibi sektiriyor. Bak lan ana!
yedi, sekiz, dokuz, on,
Enes amca. <laughs> Sonunda Enes amcanın kafası bir işe yaradı.
Ay Enes çok komik gözüküyorsun. Ama burada ben hiç rahat değilim. Allah kafam dönmeye başladı.
yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, otuz, otuz beş, kırk, kırk yedi. <laughs> Demek bana yaşlı bunak dersin ha. Baksana arkadaki köylüler benim gibi olmak için çalışıyor.
Aa, onlar o eğitim mi alıyor şimdi? Örümcek ailesi, biz de eğitim alalım mı? Biz de ninja olalım mı? Ne diyorsunuz? Ol diyorsanız şu an yorumlara bir yazın ve beğen tuşuna basın, bakalım kaç kişi istiyormuş arkadaşlar, görelim. Oha!
Yedi, sekiz, dokuz, yedi, sekiz, dokuz.
Ne yapıyorsunuz?
Alıştırma yapıyoruz fakir, görmüyor musun?
Ay çok iyi. Bunlar ne?
Katana dokunduğun an keser elini.
<gasps> Oo, çok güzel, çok güzel. Maşa sen olamazsın çünkü bunlar tehlikeli.
Hayır ya, of.
Olmaz, olmaz, olmaz. Şimdi ee, pardon, Enes'in kafasını tekrar yerine takabilir misiniz?
Olur. Tut bakalım Maşa.
Ben de oynayacağım top gibi. Aldım.
Maşa gel buraya, gel buraya, kaçma.
Hayır, yakalayabilirsen alırsın.
Usta, biz de senin gibi böyle ninja olmak istiyoruz. Ninja yeteneklerimizin olmasını istiyoruz. Değil mi örümcek ailesi? Bizi eğitir misin?
Olabilir. Kimler istiyor bakalım?
Vallahi yaklaşık bin kişi istiyor. Değil mi? Arkadaşlar ne kadar çok olursak o kadar iyi.
Evet, hep beraber yapalım.
Evet, kurt kız da olsun. Hemen eğitimlere başlayalım isterseniz.
Hemen geçin köylülerin yanına. Katanalarınızı alın.
Hani? Oha, kurt kız görüyor musun?
Evet görüyorum fakir, hangisini alacaksın sen?
Hmm, ben şunu alayım diyorum. Bakalım. Oo, çok güzel. Vallahi süper. Oo, hızlı öne atılıyoruz. Şimdi hemen eğitimlerimize başlayalım arkadaşlar. Hadi kurt kız çabuk sen de gel.
Geliyorum.
Ha işte bu. Sağ, sol. Evet, şimdi bu. Haydi. Hadi. Hop. Bir daha vur. Bir daha vur. Üç, sağ, sola. Üç, iki.
yedi, sekiz, yedi, sekiz.
Hadi bakalım, en iyi ninja ben olacağım.
Fakir gerçekten umut vaat eden bir ninja. Eğer eğitimleri geçerse ona element güçleri bile verebilirim.
Bakalım şimdi meditasyon. Hop, doğayla bütünleş. Evet. Tekrardan nefes al. Nefes ver. İşte bu. Tamamdır.
Ah, gel sonunda geldim. Ha, eğitime başladınız mı?
Evet. Oh, nefes ver. Evet, bitti.
Ana çok güzel. Sen de mi yapıyorsun kırk kız? Evet ben de yapıyorum. Çekil önümden, kılıç gelebilir. Of ya, eh, şey yaşlı amca beni de eğitsene.
Çekil şu gözüm görmesin seni, yoksa yine senin kafanı koparırım.
Ay tamam ya. Of çok kızdırdık. Belki başka ne yapabilir? Ne yapacaksın oğlum, bunlar boş işler. Hadi gel bilgisayar oynamaya gidelim.
Çekil Enes, çekil. En güçlü noktama ulaşmaya çalışıyorum. Şimdi meditasyonun tam ortasındayım.
Of ya, bir işe yaramıyor ki oğlum.
Hadi çekil önümden.
Ha, ne yapıyorsun lan?
Çekil bakalım.
Bunlar boş işler, ben gidiyorum.
Bunlar boş işler değil.
Aa, ne oluyor be?
Ah, ne yaptım ben öyle?
Fakir, oğlum yer yerinden oynadı, sen mi yaptın?
Gel buraya küçük çekirge.
Allah, benden bahsediyor sanırım. Ee, buyurun, buyurun efendim, ne istiyorsunuz?
Daha yeni iki olayı sen yaptın değil mi?
Efendim sanırım ben yaptım. Gerçekten özür dilerim.
Hayır, özür dileme. İçindeki gücü buldum.
Şimdi yapamıyorum.
Yapamazsın çünkü gücün birisine bağlı.
Kim? Hayır, Enes sana mı?
<laughs> Beni dışarı atamazsın oğlum, hep buradayım ben.
Ee, nasıl yapacağız peki?
Arkadaşın yanındayken toprak gücünü kullanabilir, büyük depremler ve büyük binalar yapabilirsin.
Nasıl yapacağım, bana hemen gösterin.
Onu sen bulman gerekiyor. Odaklan.
Allah, odaklanıyorum. Tamamdır. Enes gel buraya. Allah arkadaşlar dedim işte size. Efsane bir ninja oldu.
Çocuklar ben çalışmak zorundayım. Ben de senin gibi olacağım.
Tamam kurt kız, sen de çalış, benim gibi ol.
Fakir ben çalışayım mı?
Çalışma oğlum, zaten sen de bir işe yaramıyor. Hep zaten çalışma oğlum, niye çalışacaksın? Gel buraya. Allah Allah. Gel buraya, takip et beni. Hadi bakalım, beni birazcık sinirlendir.
Nasıl sinirlendim?
Bilmiyorum, sinirlendir.
Geçen gün yeni telefon almıştın ya, bozuktu.
Evet.
Onu ben bozdum.
Nasıl? Nasıl bozdun oğlum? Enes var ya, seni öldüresim. <gasps> Gördün mü?
Ölmez olur muyum fakir? Ne yapıyorsun sen?
Bilmiyorum. Oha!
Allah!
Hadi bakalım şimdi. Gücümüzü kullanalım. Aha. Oo, arkadaşlar bu ne? Hop. Aa, çok iyi. Hadi bakalım başka nelerimiz varmış bir gösterelim. Enes birazcık daha sinirlendi.
Kardeşim evine çok kötü bir koku geldiydi ya.
Evet.
Büyük bir gaz kaçağı yapmıştım orada.
Ya Enes Allah. Ho, aha. Oha, ayağımı vurdum yere. Aa, çok iyi. <gasps> Oha, duvar çıkarıyorum. Şöyle bir atalım. Oha. Oha. Oha, gördün mü Enes? Yerden böyle şeyler çıkarıyorum, dikenler. Şöyle birazcık daha sinirlenelim. Enes seni var ya şimdi öldüreceğim. Oo.
Fakir bu kadar sinirli olma bana oğlum.
Yok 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 yok, sana sinirlendikçe daha da güçlendiğimi hissediyorum. Oo, Enes sen var ya. Oha. Yuh, ne kadar güçlü, ne kadar iyi hissettim kendimi daha yeni.
Nasıl ya?
Vallahi. Neyse arkadaşlar, biz bunu birazcık daha çözmeye çalışalım bugün. Enes, Kurt Kız, Maşa nerede?
Ormana kaçtı. Onu zor tuttum zaten.
Ha, tamam, Maşa ile birlikte ninja olmaya çalıştık ve ben sonuna kadar gittim arkadaşlar ve en iyi ninja olduk. Artık toprakları yönetebiliyoruz. Bu ninjalığa devam edelim arkadaşlar. Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Ve ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın. Ve bu arada abone olup beğeni tuşuna bastıysanız isimleriniz çıkıyor ekranda. Benim ismim çıkmıyor diye üzülmeyin arkadaşlar. Bin kişi katılıyor ailemize. O yüzden sabırlı olmanızı diliyorum. Şimdiden görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.